Herkese hayırlı günler. Günaydınlar.
<laughs> Hoş geldiniz Fulya Funda'nın teyzeleri, ablaları. Evimize, mutfağımıza, kanalımıza.
Evet.
Nasılsınız, iyi misiniz? Biz gördüğünüz gibi bugün geç kahvaltı yapıyoruz.
Evet.
Çünkü kızlarımla beraberim evde, değil mi?
Evet.
Şöyle anneleri ve kızlarıyla dedik bir kahvaltı yapalım. Anne kız kahvaltısı. Bugün prenseslerimin okulları yok teyzeleri.
Yuhu.
<laughs> Onun için vallahi masayı ben hiç ellemedim. Kızlarım hazırladı. Ben sadece böyle biber kızartması yaptım. Çünkü bizim evde biber kızartmasını tek üç kişi yiyor, değil mi?
Evet.
Fulya Funda ve ben. Dedik bu fırsatı kaçırmayalım. Böyle bir kahvaltı hazırladık. Kızlarımla şimdi yiyeceğiz, değil mi?
Evet.
Hadi bakalım teyzeleri, biz kahvaltımızı yapalım. Birazdan da görüşürüz. Masayı kim toplayacak?
Biz.
<laughs> Ama biraz zorlu olmuş gibi oldu.
Kalktık.
Hadi neyse, yemekten sonra anlaşırız, değil mi? Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, biz kahvaltımızı yaptık. Mutfaklarımızı topladık. Hemen şimdi şöyle oğlanlara bir şeyler yapacağım. Olmuş. Hemen ateşe de dayanmıyor bu böyle. Onlar okuldan gelince yesinler diye sevdiği şeyleri böyle hemen fish burger yapıyorum. Burada böyle içleri frişkezeli, yani labne peynirli patatesler var. Diğer tarafta da şöyle krep hazırladım. Şöyle ağzını kapatalım. Okuldan gelince yesinler. Biz de gezmeye gideceğiz. Şöyle isterse balık boş yerine koyalım mı?
Balıkla yüzmeyi öğretem yani.
Koyuver içerisine.
Hadi oğlum.
Evet arkadaşlar, hemen böyle küçük bir açıklama yapmak istiyorum.
Bıcı bıcı.
Ee, biliyorsunuz bizim vloglarımızda alışveriş paylaşıyoruz. İşte evde yaptığımız yemekleri, gezmeleri paylaşıyoruz. Alışveriş paylaştığımızda birkaç kişi diyor ki işte biz alışveriş istemiyoruz, alışveriş paylaşmayın. Ondan sonra vlog paylaşıyorum böyle evde yaptığım yemekleri falan. İşte biz evde yaptıklarını görmek istemiyoruz. Dışarıda gezince çek, alışverişleri çek. Yani hanginizin şeyini yapacağımı şaşırdım. Biri onu beğenmiyor, biri bunu beğenmiyor. Herkes bir şeyden şikayetçi. Onun için yapacak bir şey yok arkadaşlar. Böyle elime ne gelirse vallahi o günün şeyi.
Gelişi güzel.
Evet, gelişi güzel. Çünkü yani ben burada bir sürü abonemiz var. Olmuş onlar, evet. Şariyenin içine koyuver. Sana zahmet. Sağ ol. Yani herkesi memnun edemem gerçekten. Biri onu beğenmiyor, biri bunu beğenmiyor. Düşünün yani, bakın evinizde diyelim ki iki çocuğunuz var. İki çocuğunuzun da istekleri farklı oluyor. O yüzden ben herkesin şeyine göre yapamıyorum. Kusura bakmayın. Yani o gün ne şey yaparsa onu paylaşıyorum. O yüzden sizlerden birazcık anlayış rica ediyorum.
Hoşgörü.
Hoşgörü ve anlayış rica ediyorum.
Her gün her gün de arkadaşlar vallahi bir şey çıkarmak gerçekten kolay değil. Siz sadece önünüze geleni izliyorsunuz ama gerçekten yani zor olan şeyler.
Bazen insanları memnun etmek çok zor.
Evet. Hadi bakalım burada hemen videomu kapatalım. Devamında ne gelir sürpriz olsun. Evet arkadaşlar, Fulya Funda ile gezmeye geldik. Şöyle bahçeye bir şey lazım bize temizlik için. Dükkana girdik. Her yer süslerle dolmuş. Tabii malum kış ayı geliyor. Rengarenk. Ayaklarını kaldır anneciğim, bak sürüm öyle. Vay anam vay, şu renkler de ne güzelmiş öyle.
Hediye paketi gibi oldu.
Hediye paketi gibi olmuşum. Evet şöyle düzenleyiciler varmış ama fiyatlarını hemen göstereyim. beş doksan dokuz, üç doksan dokuz ama bayağı sağlam değil mi Fulya? Şöyle birkaç tane bunlardan alayım, lazım bana depo için. Maşallah. Normal kullanmaya kullanmaya kasın olmuş. Şöyle biraz bunlardan alacağım. Küçükleri de var böyle. Bakın onu da göstereyim. Onlar da üç euroya. Şöyle hoppala. Onlar da çok küçükmüş. En güzeli şunlar yine de. Evet şöyle kocaman hamur leğenleri var. Şöyle gördüğünüz üç doksan dokuz. Kaç litre yazıyor ona? üçmüş. otuz dokuz numarası galiba. Şurada beş doksan dokuz, bayağı büyük böyle. Yalnız kapakları yok. Kullanışlı olur mu bilmiyorum. Şöyle bakın kocamanmış. Oho, buna köye yeter bunun hamuru resmen. <laughs> Vallahi aile boyu diye buna diyorlar herhalde. Şöyle bakalım. Benim kızlar yine bir şeyler buldu. Alacağız galiba. Evet arkadaşlar, şunlar çok hoşuma gitti. Bakın böyle hemen uzun ensiz düzenleyiciler. Bizim evde şöyle göstereyim de çaylar, vitamin çayları, işte papatya falan çok kullanılıyor. Şöyle çekmeceye yerleştirsem üç dört tane bayağı bir güzel olur. Bakın şöyle fiyatını da göstereyim. Ya şu ya da şu ikisinden birisi olması lazım. Çayları paketinden çıkarıp sıralayacağım bunlara şöyle çekmeceme. Şunlardan da alacağım bakalım. Maşallah şunlar da gözlerimi aldı rengarenk. <laughs> Kırmızı, yeşil. Vallahi bayağı bir şeyler aldık arkadaşlar. Seçtim, beğendim. Şunlar da tereyağı koyma şeyi. Düştüğü anda gitti. Siz kasaya geçin ödeyelim. Ne ararsam var işte.
Kaç para ki bunlar?
Ne oldu annem?
Bak Fulya soruyor.
Kızlar kaç paramış annem yazıyor orada.
iki yüz elli euro.
Kafanı çek bakalım bir.
iki yüz elli euro.
iki yüz elli euro.
Evet, iki yüz kırk dokuz yazıyor annem.
Yine makul fiyat ya.
Bunu alırsak arabada bize binecek yer kalmaz şimdi. Hadi gelin kasada ödeyelim anneciğim. Bayağı bir şeyler aldık arkadaşlar.
Şimdi kafanda çok güzel bir şey var yalnız.
İyi oldu.
Kafanı iyi.
Hem gezdik biraz değişiklik oldu.
Çok güzel.
Hem de eksiklerim vardı.
Senin Bunları selam veriyor sana.
Annem hiç borcam almayalım, dolu evde.
Tamam.
Evet teyzeleri gezdik dolaştık. Prensesler acıktılar değil mi?
Evet.
Hemen şöyle yine en sevdikleri makarna. <laughs> Aç olunca ne diyorlar? Ben ben değilim açken değil mi? Onun gibi oldu. Neyse. Hava soğuk ama yine de idare eder. Değil mi? Öyle rüzgar müzgar yok da. İçeride kahve makinesi vardı. Kahve makinesi de bozulmuş. Normalde kahve makinesi şey olduğunda burada oturacak yerler bulunmuyor. Bakın şöyle göstereyim. O yüzden alışverişini yapan gidiyor. Hadi bakalım. Suyumuzu da için.
Evet arkadaşlar. Kapattım.
<laughs> Önemli değil, olsun.
Olmadı.
Teyzeleri vallahi gördüğünüz gibi Fundam yine heyecanlandı. <laughs> Arkadaşlar diye bağırarak çıktı.
Evet.
Olsun. Heyecan güzel bir şeydir. Bir insan içinde heyecan her daim olması lazım değil mi? Teyzeleri gördüğünüz gibi Fundam elinde kartonlarla geldi. Vallahi bugün bizi batırdı bu kızlar.
Evet.
<laughs> Bak işte inkar gelmiyor evet diyor. Hadi aç gösterelim bakalım. Bugün kızlar şanslı gününde teyzeleri. Biz bugün şöyle kameramı da düzelteyim. Yanına getir anneciğim, aç şeyini. Heh. Şöyle kızlar yine kendilerine bot aldılar. Bugün kombin yapacaktık. Anne kız kombini ama maalesef bana denk gelmedi. Şey fazla getirme, hemen şöyle yapayım.
Şöyle.
Bakın teyzeleri. İkinciyi de koy bakalım şuraya şöyle. Fulya Funda bunları beğendiler.
Arkamı öyle böyle.
Allah'tan bugün arkasını ne yapacağız? <laughs> Siyahın üzerine koyduk ya anneciğim, onun için şey oldu.
Böyle.
Önemli değil. Heh, tamam. Bu şekilde böyle. İkisini de hem aynı numarayı bugün denk getirdik geldik.
Hı hı.
Şanslılarmış. Dediğim gibi ben de alayım dedim ama bana şu ipli taraflarından ayağımı biraz sıktı gibi oldu. O yüzden ben de almadım.
Ama üzüldüm ben ya.
Üzüldün mü?
Üç yüz gibi oluruz yani.
Annem ben şimdi e, biliyorum alsaydım orada alırdım. Sonra denk gelmedi diye ya çöp atardım ya dolap beklerdi. O yüzden size nasipmiş. Böyle aldık geldik teyzeleri. Kızlarım güzel günlerde giysin değil mi?
Evet.
Hadi bakalım. Sen götür git onları. Yarın okulda ayağına giy. Anlaştık?
Tamam.
Ayağınızda eskisin bakalım.